Herkese selam dostlar, ben Basri Şemen, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bu videomda hani borsada böyle borsaya yeni başlayanların hemen hemen hepsinin başına gelir ya, borsa diye bir e, mecra duyarsınız ve birçok insanın efsanelerini, hikayelerini gerek sosyal medyadan gerek yakın çevrenizden ya da arkadaş grubunuzdan böyle dinlersiniz. İşte oradan zengin olan insanların hikayeleriyle doludur. Efsanelerle doludur borsa. Böyle iştahlanırsınız, biliyor musunuz? Böyle ciddi para kazanma peşine düşersiniz. Ve borsa size anlatılanlara göre çok basit bir yermiş gibi gelir ama içine girdikten sonra işte bir an önce zengin olma hevesi, kısa yoldan zengin olmaya çalışma e, düşüncesiyle e, hep kaybedersiniz. Ne yapsanız olmaz. Çünkü borsanın bir işleyiş mekanizması vardır. Borsanın bir e, sistemi vardır. Borsanın e, kendi içinde kuralları vardır. Ve borsada bazı şeyleri bilmek gerekir. Bilgi gerektiren, araştırma gerektiren bir mecradır borsa. Oysa ki siz birilerinden, birilerinden duyduğunuz hisselere, şirketlere yatırım yaparsınız. Spekülasyon hissesine denk gelirsiniz ve en tepeden aldığınız hisse bir anda çakılabilir. Çok uzun yıllar, hani uzun vade diyoruz ya, uzun yıllar bu hissede terste bekleyebilirsiniz. Bunun için borsanın işleyiş şeklini anlamak gerekir. Makroekonomik e, haberlere, dünyadan gelen haberlere e, hakim olmak, takip etmek gerekir. Ülkemizin içerisindeki ekonomik kararları, e, siyasi kararları güzel bir şekilde takip etmek gerekir. Bunların dışında yatırım yaptığınız sektörle ilgili en azından bir fikriniz olması gerekir. Borsada neye göre, hangi oranlara göre, ne zaman bir hisseye yatırım yapmanız gerektiğini bilmeniz gerekir. Borsada bilançoları okuyabilmeli, anlayabilmelisiniz. Bunların dışında e, mesela hiç ama hiç, yani bir sandalye iki tane masadan ya da bir masa iki sandalyeden oluşan şirketler var. Ya o kadar içi boş, o kadar hikayesi olmayan şirketler var. Yeri gelir bu şirketlerde bile kazanç elde edebilirsiniz borsada. Yani borsa çok değişiktir. Bazen bilançosu muhteşem gelir. Biliyorsunuz ki ben burada her zaman temel analiz yapıp şirket, şirketlerin temellerine bakıp işte bilançolarına, faaliyet raporlarına bakıp e, geleceği öngörüp o şekilde yatırım yaptığımı, nelere dikkat ettiğimi buradaki beni takip eden, e, fikirlerimi beğenen, dinleyen kardeşlerimize hep anlatmaya çalıştım. Ama bazen işte uzun vadeden bahsediyoruz ya, mesela uzun vade çok engemelidir. Yani e, böyle zorluklarla doludur. Uzun vade ciddi bir psikoloji gerektirir. Yani kendinizde o psikolojiyi görüyor musunuz? Uzun vadede beş liraya aldığınız bir şeyin yirmi beş liraya çıkmasını beklerken O beş liraya aldığınız hisse önce iki liraya gelir. Sonra dört olur. Bir bakmışsınız yediye çıkmış. yediden dokuza, tekrar ikiye. Bu hani böyle devam eder. Sürekli düşüşler, inişler, en ufak bir e, dünyanın bilmem ne ülkesindeki alakasız bir konuyla alakalı bir sorun direkt borsamız, borsamızda tepkiyle karşılanır. Örnek bir faiz kararı açıklanır. Olmaması gereken, yani piyasaların beklenmediği bir şeydir. Beklenmeyen bir şeydir. Bir anda ters teper. Ee, Ukrayna ile Rusya savaşır. Yarın Çin'le Tayvan savaşır. Ertesi gün başka bir ülke başka bir ülkenin topraklarına girer, savaş açar, saldırır. İsrail Filistin'i vurur. Yani bunlar hep e, borsamızı kısa vadede, yani tepki gösterir borsa. Hani en ufak şey tepki gösterir ya da Fed'in bir şahin açıklaması, biliyorsunuz ki çok uzun zamandır kripto para borsalarını, normal ülkelerin borsalarını, Amerika borsalarını, yani her şeyi çok fazla etkiliyor. Bir şahin açıklama, arkasından bir faiz artış kararı. Yani bunların hepsine hazırlıklı olmanız gerekir ki uzun vadede işte düşüşler, çıkışlar umrunuzda olmaz. Mesela dinliyoruz, bana da yazanlar oluyor. Bazı kardeşlerimiz diyor ki hocam ben zaten uzun vadeciyim, işte bu hisseye dokuz liradan girdim. Hisse sekiz buçuğa düşüyor. E, hocam hani, hani yükselecekti, sekiz buçuğa düştü, yandım, bittim, kül oldum. Hani, hani uzun vadeliydin kardeşim, yani bunlar senin umurunda olmaması gerekir. Temettü hissesine yatırıyorsan sen temettünü almana bak. Örnek veriyorum, bedelsiz e, sermaye artırımlarıyla yavruluyorsa hisselerin, çoğalıyorsa geleceğe yatırım yapıyorsun, uzun vadeli yatırım yapıyorsun. Rahat ol, arkana yaslan, çayını kahveni yudumla ve piyasayı seyret. Asla yükselişte de düşüşte de panik yapma. O şekilde satış yapma. Uzun vadeli yatırımcıysan uzun vadeli yatırımcı ol. Ben e, şöyle borsada kaybediyordum. Sürekli hani bu ilk başta girdim ya konuya, borsaya yeni girmiş adam ondan bundan duyduğu şekilde yatırımlar yapıyor. Ben de yaptım. Birçok zarar ettiğim hisse oldu. Yani bir yerde dedim ki herhalde ben burayı beceremiyorum. Tamam, burada hani efsanelerle dolu hikayeler var. Kazananların hikayesini dinliyoruz. Bazen kaybeden, her şeyini kaybeden insanların da hikayesini dinliyoruz. Ama hani etkisinde kalıyoruz bir şeylerin. E, direkt dalıyoruz. Bir şeyler alıp, hani bir hisse alıp, bir şirketi satın alıp ne olduğunu bile bilmeden zarar eden, işleri hiç iyi gitmeyen şirketi satın alıp ondan zengin olmayı hayal ediyoruz. Öncelikle hayal etmeyi bıraktım. Yani nerede kaybediyorum diye düşündüm ve yaptığım tüm işlemleri böyle listeledim. Baktım ben niye kazanamıyorum? Nerede yanlış yapmışım? Mesela şu işlemi yapmışım ama yapmasaydım çok iyi olacakmış gibi elemeler yapıp borsanın öncelikle mantığını anlamaya çalıştım. Nerede hata yaptığımı bulmaya çalıştım. İnanın bir gece boyunca hiç uyumadan bunları araştırıp yapmış olduğum tüm işlemleri niye kazanamadığımı bulmaya çalıştım. Daha sonradan fark ettim ki ben yükselişlerde de düşüşlerde de acele ediyorum. Mesela düştü ya, diyelim ki bir şirket düşünün. Kardemir'de, Ereğli'de yakın zamanda yaşadık. otuz altıdan şirketin otuz ikiye düştüğü gün o millet dedi ki fırsat, deli gibi fırsat. Yani benim bundan hemen almalıyım. Yani Ereğli gibi bir şirket buraya düşmüş.
Ben bu şirketi satın almalıyım. Ya da Kardemir keza aynı şekilde. Şirket düştüğü zaman yüzde yirmi düştü diyelim, on beş düştü. Hemen atlayıp bütün paramızla blok alım, alım yapmaya gerek yok. Yani nakitimizin bir kısmıyla girersiniz, beklersiniz. Yön yukarıya giderse ne güzel kazanıyorsunuz demektir. Ama aşağıya giderse bir daha alırsınız, ortalamanızı düşürürsünüz ya da beklersiniz. Ben temkinliyim. Temel analize baktım, iyi gözüküyor ama teknikte de bekleyeceğim. İşte dipmiş, yok tepeymiş, bir sürü şey var ya, kulp, e, çanak kulp formasyonu, obo formasyonu falan filan. Hani bunlar borsanın geçmişteki verilerinin, hareketlerinin yansıması sonucu tahmin edilen grafikler. Teknik analiz bu. Hani bu böyle olacak diye bir şey yok. Asla hani ben tekniğe de saygı duyuyorum, temel e, temel analize de saygı duyuyorum. Ama temeli de bilmek gerekir, tekniği de bilmek gerekir, e, bilançoları da okumak gerekir, faaliyet raporlarını da, sektörün dünya genelinde bir sorunu var mı bunu da bilmek gerekir. Şirketin borçluk durumları, varlıkları büyüyor mu, geliştiriyor mu kendini, yatırımları var mı? Bunların hepsini bilmek gerekir. Bir hisseye yatırım yapmak için bunların hepsine hakim olmak gerekir. Ve her şeyden önemlisi sabırlı olmak gerekir. Ben uzun vadeyi de denedim, Alsat'ta denedim, Viop'ta kredili işlemler de açtım. Bunların hepsini yaptım ama sonuçta vardığım noktada mesela o gece düşünüp inceledikten sonra şunu fark ettim. Hisseler geri çekiliyor. Mesela beşten aldığım ikiye düşebiliyor. Hiçbir şekilde üzülmemem gerekir benim. Benim hiçbir şekilde buna üzülmeyip umursamadan onun yükselişini beklemem gerekir. Sabırlı olmam gerekir ama şu da var. Bazen bilançosu kötü olan şirketler tavan tavan gidiyor. Bazen bilançosu çok güzel gelen şirketler taban taban gidiyor. İşte borsanın cilvesi de burada. Borsayı anlamak gerekir. Borsayı e, incelemek gerekir ve uzun vadede kesinlikle psikolojinizin sağlam, sağlam olması gerekir. E, gerek yükselişlerde satış yaparken, gerek düşüşlerde alım yaparken kademeli kademeli alımlar yapmak gerekir. Borsada öncelikle kaybediyorsanız benim yaptığım gibi yaptığınız işlemlere şöyle bir geçmişinize bakıp nerede yanlış yaptığınızı anlamanız gerekir ve kesinlikle ve kesinlikle şirketleri araştırmadan, didik didik etmeden, her şeylerini öğrenmeden hiçbir şirkete yatırım yapmamanız gerekir. Burada sosyal medyada, YouTube'da benim gibi video yapan çok değerli insanlar var. Bazen söyledikleri çok doğru olabilir ya da kendilerince doğruları olabilir. Söylediğimiz bir şey çıkabilir, başka bir söylediğimiz olmayabilir, gerçekleşmeyebilir ama mesele bizim söylediğimizin olması değil. Benim birçok söylediğim videolarımda anlattığım şey gerçekleşti. Geçmiş videolarımıza bakarsanız bunu göreceksiniz. Mesela Kardemir Ereğli için video yapmıştım. Dedim ki on liranın kesinlikle altına düşmesini beklemiyorum. Ki düşmedi. Ereğli'de şu fiyata düşerse, BOFA'nın tahmini üzerinden konuştuk. Şu fiyata düşerse üzerine atlarım dedim. Kardemir'i havada kaparım.
Yani ben beklemiyorum düşmesini dedim. Şimdi benim dediğim sınırlara gelmedi, düşmedi diye ben bunu bilmiş olmuyorum. Düşebilirdi. Mesela BOFA'nın tahmini Kardemir'de sekiz iken altıya da düşebilirdi. Ama bu benim umurumda mı? Değil. Ki birkaç gündür borsamız kapanmadan son iki gün sanayi kuruluşlarında özellikle faiz kararından sonra özellikle döviz gelirleri olan şirketlerde artışlar izledik. Yani onun da zamanı gelmiş olabilir. Mesela Kardemir gibi, Ereğli gibi şirketler yavaş yavaş yükselişe başladılar. Ciddi de primlendiler son birkaç günde. Bu daha da artabilir. Bizi ciddi kâra sokabilir. İşte bunları beklemek gerekir. Mesela şirket sağlam, gelirleri güzel, net karlarını arttırıyor, varlıklarını arttırıyor. Muhteşem, işlerinde hiçbir sorun yoksa benim için de onun düşmesinin çıkmasının bir sorunu yok. Bu mantıkla bakarsak eğer borsada her zaman başarılı oluruz. Uzun vade sağlam psikoloji gerektirir. E, o psikoloji de birçok insandan maalesef ki yok. Düşüşlerde herkes ağlanıyor. Mesela bir de manipülasyon ve şey oluyor. E, spekülasyonlar oluyor. Borsada bunlar da yaşanıyor. Bir anda geçen gördünüz mesela bir anda pat diye borsa düştü. Bir saat içerisinde de geri pıt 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 yani böyle çok hızlı bir şekilde yükseldi. İşte böyle ataklar olabiliyor. Yani düştüğünde ağlanmamak gerekir. Yükseldiğinde de hani çok da mutlu olup uçmamak gerekir. Sonuçta burada bir yatırım yapıyoruz. Kazanmak için yapıyoruz. Doğru hisseleri güzel bir şekilde elekten geçirerek e, yatırım yapıp hatalarımızın nerede olduğunu geçmişimize bakarak araştırıp öğrenip doğruları bulup borsayı anlarsak daimi olarak çoğu zaman çoğu hisseden hiçbir şekilde zarar etmeden çıkmayı başarabiliriz. Ayrıca da burada kar da var, zarar da var. Bunu da bilerek hareket etmek gerekir. Bugün arkadaşlar borsada yaptığım hatalardan ders çıkarttığım o günden sonra borsaya bakış açım ve yatırım şeklim değişti ve ben bunun ciddi faydasını gördüm. Yine borsada yatırımlar yapıp başarılı olamayan kardeşlerimiz varsa şöyle bir geçmiş işlemlerini önüne alsın, bir baksınlar nerede yanlış yapmışlar, o yanlışlardan da ders çıkartmaya çalışsınlar. Öncelikle borsayı, işleyiş şeklini, yatırımın nasıl yapılabileceğini, bilançoları okumayı, faaliyet raporlarını, bütün şirketin verilerini ciddi anlamda kontrol etmeyi unutmasınlar. Araştırmasını yapıp, yatırım yapıp, psikolojilerini de güzel bir şekilde yöneterek uzun vadeli yatırımcı olsunlar ve borsadan e, mutlu, e, ciddi güzel paralar kazanarak ayrılsınlar. Yani borsa aslında çok güzel bir şey anlayabilene. Bunu anlatmak istedim bu videomda. Arkadaşlar bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Eğer videoları beğeniyorsanız kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Belki bu sayede borsaya yeni girmiş kardeşlerimize faydalarımız olabilir. Şimdiden destekleriniz için teşekkür ediyorum. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Seviliyorsunuz.